İstiridye mantarını şu boyuttaki poşetler içinde yapıyoruz. İçerisinde saman, talaş, kepek karışımı var. Bir sene önce buna merak saldım. İnternetten gördüğüm bir video gördükten sonra uygulamaya karar verdim. 7 torba yaptım, çok iyi bir sonuç aldım. Sonra kursa gittim kışın. Bir 5-6 ay kurs gördüm ben. Belgesini aldık. Sonra geldik, başladık. Deneme deneme böyle artık bu gördüğünüz gibi bu hale getirdik. Tarım destek veriyor bize. Destek verirse bu işi büyüteceğiz inşallah. Bu normalde serada yapılıyor. Burada kendi imkanlarımızla yapıyoruz şu anda. Destek gelirse baya büyük bir ürün çıkarabiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu biraz hani iklim şartlarına bağlı. Burası çok soğuk olduğu için kendi yapacağım sera iklimlendirme açısından çok verimli olmazdı. Biliyorsunuz her şey buz gibi oluyor burada. O yüzden kapalı alanı tercih ettim. Isıtmayı da kendi imkanlarımızla sağlıyoruz. O yüzden hani kapalı alan tercih etmemin sebebi bu iklim koşulları tamamen. İlk 7 torbayla başladım. Verim alınca sonra 40 torbaya geçtim. Sonra bu işin kursunu aldım. Şimdi yaklaşık 1,5 ton ürün var bu odada. Bunu bir 25 gün 30 gün kuluçka süresi var bunun. Sonra 30 gün 35 gün içinde ilk hasadı alabiliyorsunuz. Ben ilk yaptığım 40 torbada millete verdim. İşte yakın akrabalara önce tattırdım. Tadını beğenecekler mi diye. Çok beğenildi. Bayağı rağbet gördü. Bizim yakın marketler var burada, akrabalar. Oralara veriyoruz. Hani satışını da yapıyoruz şu anda.
Profesyonelmiş ama öyle değilmiş. Belki o çocuk tabii. Biz kardeşimizi kırsal kalkınma yatırımlarıyla ilgili projeler için yönlendireceğiz. Projesi kabul olduğu takdirde %50 hibe desteğiyle bu işi daha profesyonelce yapma fırsatı sağlayacağız arkadaşımıza.
2023 yılında 50 milyonluk bir destek sağlandı çiftçilerimize. Bunun yarısı da genç çiftçilere yönelik. Bakanlığımızın bütün destekleri devam ediyor. Özellikle genç çiftçi ve kadın çiftçilere yönelik projeler var. Onlar için daha avantajlı. Zaten genç ve kadın çiftçi olunca onlara öncelik veriyoruz.